Hiçbirine güvendin mi ve en beklemediğin anda ihanete uğradığını hissettin mi? Neden bazı insanlar gerçek niyetlerini gizlemek için bu kadar iyi bir maske takar, nezaket ve cazibenin arkasında kim olduklarını saklarlar? İşte bu, gizli narsistin dünyası. Ama onlar gerçekte hangi hayvanı andırıyor? Gizli narsisti bir hayvana benzetecek olsaydım en iyi benzetmeler şunlar olurdu. 1. Tilki, sessiz ve sinsi. Gizli narsistler, tilkiler gibi sinsidir. Açık açık saldırmazlar ama arkadan iş çevirirler. Zeki görünürler ama asıl zekaları, insanları manipüle etme yeteneklerindedir. Sen onların oyunlarını fark edene kadar seni ustaca kullanırlar. Eğer gizli narsistler bir hayvan olsaydı kesinlikle bir tilki gibi sinsice hareket ederlerdi. 2. Bukalemun. Maskeli ve kamufle olan. Gizli narsistler tıpkı bir bukalemun gibi ortama göre renk değiştirirler. Seninle uyumluymuş gibi davranırlar ama gerçekte tamamen farklıdırlar.